Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve bu hafta size otomobil anlatmayacağım. Şöyle arkamda gördüğünüz çekiciyi anlatacağım size. 2023 model MAN TGX 510 modeli. Çekici özel. Niye özel biliyor musunuz? Sürücüsü özel. İçeriye geçince göstereceğim. Her yerinden oyuncak fırlıyor. Ve bir de şöyle bir şey yapacağız. Şu arkasında gördüğünüz dorse var ya, bu sıfır arkadaşlar. Sizler için sıfır dorse nasıl takılır? Nasıl mal yüklenir? Basamakları nelerdir? Bunları konuşuyor olacağız. Detaylı şöyle farklı güzel bir video hazırlamaya çalışıyorum sizlere. Hazırsanız şöyle gelin. Önce dorsemizi bir dıştan gezelim. İçindeki oyuncaklarına bir bakalım. Dışını gösterdikten sonra dorsenin takılışına geçelim. Tırımız da yerini alırken ben size şöyle bir çaprazdan da önce bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Tırcı abimiz Mehmet abimiz öyle enteresan bir adam ki her yerinde süs var. Bak başlıyoruz. Şurada bir maymun var, görüyorsun değil mi? Kromlar biraz evvel böyle yanarlı dönerliydi güneş ışığında. Şimdi biraz gölgeye geçtik, görünmüyor. Şurada da bir maymunumuz var. Mehmet abicim içeri müsait mi? Dur sen de çıkacaksın, kaçma öyle, ekrandan kaçmak yok. Biz içine giriyoruz. Şöyle girerken TR ve bayraklarla bir karşılama var. Hemen atlayalım. Ayakkabı çıkarıyorduk değil mi? Bu tıra zaten ayakkabı çıkarılmaz mı abi? Olaya bakın. Tırın bu özelliklerini boş verin. Şuradaki oyuncakları bence ilgi çekici. Bunların hepsinin bir hikayesi varmış tabii. Maymunlar mı sarkmıyor? Kuzular mı zıplamıyor? <laughs> Oradan başka bir şey mi çıkmıyor? Tweetiler, atlar matlar. Burası böyle arkadaşlar. Bir de derler ki tırcılar. Ben şuraya oturacağım. Al çıkardım ayakkabımı hadi. Dursun la, şurada dursun la. Şimdi ayakkabımı çıkarmayınca laf ediyorlar arkadaşlar. Bir de diyorlar ki tırcılar kaba insanlar. Yok bunlar kavga ederler filan. Ya koltuğunda ayı tutan adam kavga eder mi Allah aşkına? Şimdi arkadaşlar MAN'ın standart modeli aslında 2023 model. İç trimlerini gösterelim sizlere. Ekranımız vesaire var. Hani buraları sürüşünde Mehmet abiye sorarız ekstra. Buradaki asıl olayımız neydi? Dorse takmaktı. Sıfır dorse takmaktı. Size onu göstereceğim ama şöyle güzel oyuncaklı bir tır görmüşken burayı da size bir yansıtmak istedim. Şöyle ufaktan bir yatak bölmesini gösterelim. Adamın başında papağan var ya. Her yerinde bir şey var, yemin ederim. Her yerinde bir şey var. Ön tarafta falan bak şuralarda boncuklu süslemeler. Burası bu şekilde. Şimdi geçiyorum ben. Dorseyi bir göstereyim. Sıfır dorse nasıl takılır, malzeme nasıl yüklenir onları göstereceğim. Şimdi hemen kupayı da şöyle tanıtarak bir başlayalım. Şöyle kapımızı da kapatalım. 3 basamaklı.
Dur gir gir abi, gir gir.
Gir Mehmet abi gir. Gir. Sileceksen sil. Abi adam titiz, görüyorsunuz yani. Hiçbir yerde kir istemiyor. Kupamız 4 körüklü bu arada. Şasemiz ise 6 körüklü. Bak şurada sensörlerimiz falan var. Körüklerimiz şurada. 2023 model dedik ama dolu bir araba. İşte yeni dorsemiz de burada arkadaşlar. Bak şu nikelajı bir saniye. Şu nikelajı şuradan şöyle bir göstermeye çalışayım. Bunların ismi ne abi? Bu nikelajın bir adı yok mu? Krom değildir herhalde bu. Yanar dönerli ya.
Krom değil de gökkuşağı diyorlar.
Gökkuşağı nikelaj. Trafikte böyle bir araba görürseniz selam verin yani. Doğru mu? Körükleri bak indirelim bir. Bir saniye ben şu tarafa geçeyim. Mehmet abimiz kumandayı eline aldı.
Dur abi ben diğer taraf.
İndir abi.
Basıyoruz. BMW mod 10. Tamamdır abicim, teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar bak, dorseyi bir ayırdık. Birazdan size bunu takılışını da göstereceğiz. Bir sürü kablo var ya. Bunu bilmeyenleriniz vardır muhtemelen. Ben açıkçası çok bilmiyorum bunu bağlamayı. Birazdan size orayı göstereceğim. Ama önce şu dorseyi de bir anlatmak istiyorum. Sıfır dorse dedik. Bir kere Mehmet abi ne istemişse onu yapmışlar. Standart dorsenin üzerine bak şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane daha ilavesi var. Ertürk Tarım bu şekilde istemiş. Hububat taşımak için, daha fazla hububat taşımak için böyle yüksek bir dorse yapmışlar. Şurada sabunumuz, şurada suyumuz, şurada yemek dolabımız, sürücü abimiz buraya erzağını koyacak. Gerektiği zamanlarda yemeğini yiyecek. Gene şuradaki jantların içi dahi değil mi? Mehmet abinin isteği gibi beyaza boyanmış. Adam beyaz seviyor. Adam süslemeyi seviyor daha doğrusu. Tırın ön tarafını, kupasını gördünüz. İşte krom nikelajlar vesaire. Her tarafı süslü. Şu reflektörler şart değil mi? Bunlar trafik kuralı gereği olması gerekiyor mecbur.
Evet, bunlar mecbur.
Bunlar ama ışıklı olmasına gerek yok.
Yönetmenlik.
Bu ekstra ışıklı.
O ekstra yok istiyorlar da üçüncü ışığı biz istedik.
Işıklı istiyorlar. Ha, üçüncü ışını ekstra ekstra ışıklı yaptınız siz.
Ekstra evet.
Tamam. Gene şu artık son dönemlerde çok fazla görüyoruz tırın arkasından çarptığı için koruma demirimiz var.
Onlar yönetmenlik istiyor.
Ama fazla ışık var gibi burada.
Onu da biz kendimiz istedik.
Ha, siz ekstra.
Ekstra.
Şu ortak. Şu ikisi kendi talepleri LED.
Bunlar ekstra yani değil mi?
Ekstra. Ekstra LED. <coughs> Geriye görüş kameralı, geriye görüş ışıkları.
Bunlar siz istediğiniz için.
Biz istedik evet.
Dörtlüler.
Evet.
Şu Esatek'te tır yapan firma. Doğru mu?
Evet dorseci.
Tamam, dorsecimiz de Esatek Trailer. Onu da söylemiş olalım en azından. E şöyle olsa bir dakika, Esatek Trailer dedik, reklamını yaptık adamların. Bu video özel indirim yapmazlar mı?
İnşallah bundan sonra öyle yapacağız.
Ha, size bari bir indirim olsun yani.
İnşallah.
Buraya ne dedin abi?
Süleyman abi duyuyor mu? Buna halk dilinde hırsız kapağı.
Buraya ne dedik?
Biz küçük kapak diyoruz. Fazla mal geldiğinde indiriyoruz buradan, boşaltıyoruz.
Bak bunu bilmiyordum ha.
Numune kapağı da.
Numune kapağı.
He, numune kapağı da geçiyor.
Sen öyle tut abi, Emre kendi açsın onu.
Herkes bir şey diyor.
Tamam, gayet güzel.
İçini çek, ortak kamerayı.
Hırsız kapağı. Dur şöyle girelim bir de içine. Açsana abi. Aynen, hırsız kapağını gördünüz zaten. <laughs> Doğru, senin arka tarafı da bu şekilde. İçeride ekstra şeyler de var değil mi?
Zincirler var.
Zincirler. Onlar ne için?
Halat yani.
Halatlar.
Onlar da babalar açmaması için, dorse açmaması için.
Yukarıları açmaması için. Evet. Tamam. Şöyle devam edelim bir dakika. Burada dolabımız yok. Burada neyimiz var? Stepne yerimiz. İşte burası da koruyucu barımız.
Şunları söyle.
Şurada da ne var? Bunlar neymiş lan?
Dorsenin şeyi, seviye ayarlama şeyi.
Rampa kolu bunlar.
Dorseyi yükseltip alçalttığımız yerler mi?
Heh, aynen. Şunlar da dorse frenleri.
Yani
Dorse frenlerini de gösterdik. Yangın tüpümüz. Tamam. Dur bir dakika.
Dorse kalktıkça
Dorse yükseldikçe ne oluyor? Şuradaki
yay sistemi gerilerek buradaki kapağın açılmasını
bu tırnağı
yay
sağlıyor.
açıyor.
geriliyor.
Bu tırnağı açtıktan sonra kapak açılıyor. Malı boşaltıyor yani.
Anladım. Yani dorse kalktıkça oradaki yay mekanizması bu kapağı açıyor. Rahatça malı döksün diye.
Evet, malı boşaltıyor.
O zaman abi yaklaşabiliriz dorseyi. Mehmet abi takalım. Nasıl takıyoruz onu gösterebiliriz. Şu da benim makina. Alfa Romeo. Çekil oğlum arabamın önüne.
Ama 20 plak almamışsın, 35.
Abi ne yapalım, Konya'da yaşıyoruz ya.
35 yek 35.
Dur bakalım nereye girecek?
Nereye sokalım?
Şimdi şuraya, şuradan kapak oradan.
Neyi? Abi onu oraya denk getirmek zor. Mehmet abi iyi denk getiriyor demek ki.
Mehmet abinin işi o.
Kapağını da ekran.
Mehmet abi buldu mu denk getirir mi? Ha?
Ekran.
Ekrana dokun açılır, sıkıntı yok. Mehmet abi tek seferde denk getirebilecek mi?
Hop. Kaldır.
Vallahi denk getirdi adam ha.
Tamam gel. Gel yeterli gel.
Ver kanki. Mehmet abi tebrik ediyorum. Tekte denk getirdin. Senin için tekte sokar diyorlardı. Sarı kablo.
Sarı kablo fren ABS kablosu abi.
ABS ve EBS'ler işte onlar.
Tamam, ABS'yi taktık. Sarı kabloyu taktık. Sonra
Damper.
Damper indirme.
damper indirme. Aa, o küçük şey mi ya? O kadar.
Evet. Tabii.
Elektrik.
Tamam. Elektriği taktık. Ya işte bunları olur da yanlış takarsa bir sensör, bir uyarı, bir şey var mı içeride?
Bu da aynı şekilde
Tabii tabii. Arıza diye verir.
Var değil mi? O neydi? İkinci taktığımız şey kablo?
O da valla elektrikle alakalı ama.
ABS. Bir
Elektrik.
ABS, EBS
ABS, bir elektrik.
Tamam.
hepsi var işte fren sistem. Bunlar havayla ilgili. Bu hava.
Tamam.
Bu hava.
Aa, evet, bunda hava var zaten.
O da damper indirme ikinci. Biri yavaş biri hızlı.
Mavi olan.
Şu diğeri de damperi kaldırdığımızda körüğü, arka körüğü komple indiriyor.
Hı hı.
Dorsenin körüğünü.
Manuel.
Damperi kaldırmaya aldığımızda körüğü komple indiriyor o da.
Komple indiriyor.
Manuel.
Tamam. Bunlar zaten buradan da ön tarafa bağlı.
Onlar sabit.
Tamam, burayı taktık.
Tamam.
Başka nereyi takıyoruz?
Ayak şey.
Ha, burada hidrolikleri takıyoruz değil mi?
Evet.
Tabii o olmasa damper kalkmaz.
Evet. Şurada zaten hidroliğimiz biraz akmıştı sökerken.
O damper indirme.
Boşluğun havasını alıyoruz.
Ama üstüne sıçrama.
Havayı aldık. Biraz hidrolik aktı. Tamam. Havayı almadın mesela.
Geçmez.
Buraya oturmaz.
Ha, oraya oturmaz. Tamam mı?
Cak, o cak diye tabir ettiğiniz şey oturmaz.
Tamam.
Tamam Mehmet abi. O kaldırma için, bu indirme için. İnce hortum kaldırma için.
Anladım. İkisi de hidrolik.
Kalın hortum hidrolik aynı.
Cuk dedi girdi zaten. Peki her defasında biraz hidrolik akıyor gibi.
Yani.
Mehmet abi şey bir girsin.
Ben mi kaldırayım?
Aynen aynen.
Ben kaldırıyorum abi.
Bu tarafa doğru ha çevir.
Şu tarafa mı bu tarafa mı?
Kendine doğru çevir şöyle ha. Diğer tarafa o indiriyor. O indiriyor. Çevirdikçe kalkar.
Oğlum işte hayatımızda doğru şeyi kaldırmadık da demeyiz.
Elini çek.
Kardeşim oraya niye çekiyorsun? İşi burası yapıyor ya.
Yok.
Mehmetciğim. Yarın gel.
Ses gelmemesi lazım ama.
Ses gelmemesi lazım.
Yeni olduğu için rahatsız ya.
Ha. Benlik bir şey yok yani.
Senin biraz hızlansın ses.
Bunun otomatiği yok mu ya? Ha? O kadar elektronik şeye geçtik.
Sanırım tamamladım. Tamam gibi.
Tamam o son. Bir saniye.
Ha, çektik attık buraya.
Basıyoruz. Tamam oldu.
Yuvası da var orada.
Evet var.
Şimdi arkadaşlar çift dingili kaldıracağız. Niye kaldırıyoruz? Kaldırdık iki tanesini. Sürtünmeyi azalttık. Yakıt tüketimimiz düştü. Lastikler aşınmadı. Biraz daha cebimize gene ekonomik olarak katkı sağladı. Bir de manevralarda gene sürtünme azalacağı için sürücüye daha kolaylık sağlamış oluyor.
Ekstra lastik patladığında kolaylık oluyor.
Kaldırıyorsun, lastiği de hızlıca değiştiriyorsun.
Evet.
Ha, bir tanesi, iki tanesi de evet. İkisi de şu an kalktı. Bunu siz isteğe özel mi yaptınız yoksa?
Evet. Bizim dorsecimiz standart yapıyor böyle çift kaldırma.
Ha, çift kaldırma güzel. Şimdi asıl ağırlık buraya binmiş olacak. Yüklediğimizde, ağır yük yüklediğimizde basıncı yaymak için indireceğiz.
Ha, şimdi salıyor.
Aşağı indireceğiz. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Damperi de kaldırıyoruz.
Dur dur şey göstereyim mi? Damper nereden kalkar?
Çek damper, aha şuradan kalkıyormuş.
Kırmızı kaldır.
Şunu kaldırıyorum. Kalktı mı lan?
Kalktı.
Ha, bu kadar kolay yani.
Ha, bu kadar.
Peki bir şey soracağım abi. Bu yolda giderken bu damper kalkıyor, millet köprüye möprüye vuruyor. Bunu unuttuğu için.
O bu düğmeye kalkıp unuttukları için.
Vay arkadaş, o kadar basit bir şey yani.
He.
Mesela bu damper kalktı ya, orada senin ekranda uyarı yok mu?
Evet. Yok. Normalde uyarı vardı, onu da çıkarttılar.
Ha,
Şimdi kilit sistemi yapmaya uğraştılar, o da olmadı. Olmaz da zaten.
anladım.
<coughs>
Bunu ya aynadan kontrol edecek sürücü ya da orayı kontrol edecek yani.
Evet. Aynen. Efendim Halil abi.
Evet arkadaşlar, tırın içine geldik. Mehmet abimiz sürücü koltuğunda, Halil İbrahim de sağ tarafta, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Şimdi şöyle bir de arka tarafı bir daha göstereyim. Tweetimiz yandı. Buradaki ışıklar falan yandı. Burası gayet güzel. Mehmet abi sen istersen sürüşe başla ama önce sana şunu soracağım. Tırdan önemlisi, çekiciden önemlisi. Abi bu oyuncak merakı nereden geliyor ya?
Bu oyuncak merak abi benim çocukluktan olan bir şey. Yeni başlayan bir şey değil. Her insanın içinde bir çocuk var diyorlar ya.
Evet.
Bende de var o çocuk. Gece ben uyurken o çocuk bunlarla oynuyor, canı sıkılmıyor.
Çok güzel. Tamam. Girerken şey dedim, tırcılara dedim çok şey davranıyorlar yani. Yok kaba adamlar falan filan, kavga ederler, hiç bunlara bulaşılmaz filan. Ya diyorum arabasında Twitter olan bir adam. Değil mi?
Aynen öyle.
Ne yapabilir ya?
Yani aynen öyle.
Ama gayet güzel abi. Tebrik ediyorum seni. Çok farklı bir araç. Bak bu arada arkadaşlar ayıcık burada. Ayıcığın yerine <laughs> Halil Boy'u oturttuk.
Ya.
<laughs>
Şu oradaki ışığı yaksana.
Buradaki ışığı da açalım mı?
Aşağısından yanıyor. Heh.
Tamam, çok güzel. Işıl ışıl oldu. Yemin ederim bak burada benim uyuyasım geldi yani. Şu an abi sür diyeceksin uzun yola. Gayet güzel bir ortam.
Bu ışıklarımız standart mı ya? Senin ekstra eklettiğin değil değil mi?
Standart. Standart.
Ay güzel, gayet güzel. İyi, içerisi bayağı ışıl ışıl olmuş yani.
Tavan kliması isteğe bağlı.
Klimamız da var. Bu opsiyon olarak eklenmiş sanırım.
Evet.
Zaten farklı marka.
Aynen.
Aha, şu yukarıda da köşede de düğmelerimiz var arkadaşlar.
Üst yatakta yattığı için.
Yukarıdaki bak şurada ikinci bir yatağımız var ya. İkinci bir yatan kişi yukarıdaki tuşlardan da buradaki sistemi kontrol edebilsin diye oraya da düğme koymuşlar MAN mühendisleri. Evet Mehmet abi, şunu sorayım bir de sana. Sen kaç yıldır bu MAN'ı sürüyorsun?
3 yıl oldu mu?
Bu tırı 3 yıl oldu.
Evet.
Nasıl 3 yıl boyunca bundan memnun musun? Artıları eksileri ne? Seni tatmin etti mi bu araç? Yoksa değiştirmeyi düşünüyorsunuz mu?
Değiştirmeyi düşünmüyoruz. Piyasada olan arabalardan en rahat olanı.
Konfor anlamında mı?
Konfor anlamında.
Tamam, şu ekran mesela benim hoşuma gitti. Bak buradan güzel görünüyor. Özellikle düşük ışıkta renkler, çözünürlükler güzel.
Performans güzel. Yakıt cazip.
Ne kadar yakıyor ortalama?
Bizim bu 33 civarı yakıyor.
33 litre 100 kilometrede.
Evet.
Bu arada karşımızdan güneş vurdu ve Mehmet abimiz perdemizi indirdi. Ama biraz kaldırabilirsin ya. Yani en azından arkadaşlar için şu güzel oyuncakları göstermiş oluruz. Şimdi Halil Bocum, sana da şeyi sorsam, bu tırın teknik özelliklerini sorsam.
MAN TGX 510 X-Large kabin 2023 model. Aracın genel olarak özellikleri 6 silindir, sıralı 6 silindir var. Common Rail bir motora sahip bu araç. 2600 tork.
Kaç beygir kardeşim?
510 beygirlik bir araç.
Adı zaten oradan geliyor, 510.
Aynen öyle. 18 510 diye geçiyor. Sıralı 6 silindir Common Rail bir motora sahip. Euro 6 olarak geçiyor zaten bu serideki araçlar. 2600 maksimum torku 2600'e kadar veriyor standartlarında.
Onu da düşük devirlerde veriyor sanırım.
Aynen öyle. Tipmatik şanzıman tipi var. Rötardarlı bir araç. Bu da büyük avantaj sağlıyor. Daha önceki MAN serilerinde kullananlar bilirler. DEP sistemini kullanırdı MAN. Daha sonrasında rötardara geçti. Bununla beraber verimi daha da bir arttı. Zaten yakıt konusunda MAN'ın verimliliğinden hem sürücüler ve konforundan hem sürücüler bahseder. Fakat işte rötardar ve motor seçeneklerinin artmasıyla beraber MAN'daki tasarruf oranları ciddi seviyelere ulaşmış durumda. Bunun yanına da ülke genelindeki servis ağı ve ulaşılabilirliği koyarsanız tercih edilen bir araç olma yolunda ciddi adımlar atıyor. MAN en çok Konya'da kullanılır derler. MAN merkezi Konya derler.
Ciddi mi?
Aynen öyle. MAN Konya için ayrı bir yere sahiptir. Konyalı için. Benim amcam da dahil olmak üzere kırmızı burunlu 520, 19, 290 manlardan gelme amcam. Başka arabaya bindiremedik amcamı. Çünkü hastalık. Şöyle bir şey söylerler. Mana binen başka araca binemez. Yani genelde Mehmet abim de bunu iyi yorumlar, bizim adımıza yılların tecrübesi.
Man aracına binenler genelde başka bir araç tercihinde bulunamıyorlar. Bindikleri zaman hep duyduğum bir şey vardır şoförlerden, içimiz daraldı diğer arabalarda gidemedik şeklinde. Bunun sebebi de birincisi sürüş konforu. Mehmet abinin şu an oturuş pozisyonundan da fark edersiniz belki biraz daha böyle rahat sürüyor. İkinci olarak da yatak genişliği. MAN'da ciddi bir yatak genişliği var. Sadece bu modellerde değil, MAN'ın oldum olası yatakları geniştir zaten.
Sürücü dostu yani.
Aynen öyle.
Hallibo'dan dinledik tabii, man güzel diyorlar. Sen de man kullanıcısın. Katılıyor musun Hallibo'ya?
Abi katılıyorum. Tek kelimeyle dünyada man, ahirette iman.
O kadar diyorsun yani.
Gerisi boş.
Evet arkadaşlar, Konyalılar seviyor demek. İmanlı insanlar Konyalılar. Man'ı seviyorlar bu sebeple. Şey yapma.
Oyuncakların devamı gelecek.
Ha, oyuncaklar daha artacak öyle mi?
Evet, devamı gelecek.
Bu arada arkadaşlar oyuncaklar dedik ama ben şu stickerları yeni görüyorum lan. Ne kadar oyuncak var arabada. Bak şurada çakmak taşlar, Bugs Bunny'ler. Şu neydi ya? Şu kızın adı neydi? Abi sen herhalde seviyorsun o kızı.
Şirinler neydi?
Ha, Şirinler'deki Şirine, Şirine.
Şirine, Şirine.
Şirine seversin.
Şirine.
<laughs> Abi genelde buralarda hep erkek resimleri olurdu kaslı.
Şimdi
<laughs> Sen de diyorsun, sen de hep oyuncak var filan. <laughs>
MAN'ın konforuyla alakalı bahsederken eklemeden geçmeyelim. Özellikle koltuklara ısıtma, soğutma, yandan masaj destekleri gibi. Normalde diğer markalar da sürücü koltuğuna ekliyor. Fakat MAN bunu yolcu koltuğuna da eklemiş. Bu da şu demek oluyor. İki şoför çalışan araçlarda diğer şoförün yolculuk esnasında daha fazla konforunu ve dinlenmesini sağlamak oluyor. Bu da sürüş güvenliğini artıran bir adım olarak görüyorum ben.
Şimdi son olarak o zaman yükleme alanına gelelim. Dorseyi bir gösterelim. Kantara çıkalım. Videoyu ufaktan dışarıda bitirelim. Işıklar da yandı. Arka ledleri de şöyle göstereyim. Yan ledleri de göstereyim. Yanar dönerli bir çekicimiz, dorsemiz, tırımız oldu arkadaşlar. Şöyle kantara geldi. Tabii ki yüklemeden önce boş ağırlığını bir ölçüyorlar. Yükledikten sonra tekrar bir ölçüme daha girecek. Güzel ama fazla ışık güzel olmuş, değil mi?
Aynen. Işığın tipi de güzel.
Tipi de güzel, evet. Öyle çok göz de almıyor, göz de yormuyor.
Aynen.
Arka tarafa çift yapmaları da güzel ya. Daha dikkat çekici.
O şoförün isteği.
O güzel olmuş bak.
Şu ışıklar hepsi şoförün isteği. Şu arkadaki bak bunlar var. Bak bir de bunlar var. İşte dörtlüleri de evi yakar. Dörtlüleri yakabilir mi abi?
Şunlar
Mehmet abi dörtlüğü bir yak bakayım.
Dörtlüler, dörtlüler.
da fren ışığı değil mi? Ha, onu hem sinyal hem fren.
Bir de geriye tak. Geriye tak.
Geriye taktım mı bakalım. Of! Gözüm aldı. <laughs> Çok iyi.
Söndü.
Tamam. Yer gök ışıl ışıl. Tamam abi, sen tamamsan geçebilirsin. Abi şimdi dorsenin körüklerini ayarlayacağız. Sen bir de onu göster bize istersen.
Bu şekilde salıyor.
Saldık aşağıya.
Bir 10 santim 15 santim iner.
Arka taraftan iniyor. Bu rahat yükleyebilmek için mi? Değil mi?
Evet, bazı kepçelerin boyu yetişmediğinde genelde kepçeyle yüklüyoruz.
Kepçenin boyu yetişsin diye aşağıya saldık şimdi arkadaki körükleri. Yola çıkarken tekrar kaldıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Mehmet abi yükünü yükledi. Şimdi yola çıkacak. Ona hayırlı yolculuklar diliyoruz ilk yeni dorsesiyle beraber. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.